Art ve antika. O masanın altında da para var bu arada.
Ya yine 3 tane ya. Ben gidiyorum önden o zaman aga.
3 tane ise yapıştırıcı. Ona çarpma işte yani. Bizim.
Ben seni bekleyeyim mi, ufak ufak başlayayım mı?
Vallahi acı fark etmez, istersen başla. Benim az kaldı. 300 metre sonra oradayım ben.
Tamam da buraya da sıkışmazsın ya. Heh. Bak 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 bak. <laughs> Neler yaşıyorum ya. Bir görsen.
Bir tanesi burada zaten.
Şurada.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Buradaki arabalar çok iyi ya.
Yani şimdi bir tane mi gösteriyor?
Hayır, bu alan içerisinde hacı.
Hepsi o alan içerisinde değil mi?
Evet.
Şimdi sen bir tane aldın. Öbürü nerede?
Ben gidiyorum.
Sen git git, ben arayacağım.
Bu arabalara binemiyoruz. Kendi arabamıza gidelim o zaman.
Aa, bir tane de ben buldum.
Diğerinin yerini bulabilirsen bul.
Ben ilk sevkiyatı verdim kanka şimdi. Geldim yani.
Ben de gelmeye çalışıyorum.
Tamam.
Sen hızlıca dön istersen.
Tamam, ben döneceğim.
Arayacağım yani. Dönüşte yine bu arabayla döneceğim. Pert olduğumu senin arabaya geçerim zaten.
Bence onun şansına hiç girmeyelim.
O kadar kötü değil ama şu anda. Sadece kaporta yok o kadar. Başka bir şeyden dolayı değil yani.
Sana yetişmek için hızlı hızlı geliyorum. Bayağı kaza yaptım zaten.
Abi şaka yapıyorsun ya.
Bulamadım mı hala?
Buldum da şuradan çıkabilir mi? Adamsın, çıktı.
Sana geleceğim de geri döndürüyor beni.
Çünkü ben aldım.
Tamam, ben yoldayım.
Tamam. Ben sana doğru geleceğim zaten. O yüzden
Hı.
şu an arabaya biniyorum.
Yavaş yavaş ben arabayı boşta indiriyorum yokuştan aşağı.
Tabii tabii sen şeye doğru git. Onlara tutuluyorum ya zaten. Bunu da bıraktım kanka.
Tamam.
Evet güzel. 3'te 3.
Çalmak varken. Yürü git lan. Tamam. Çık. Niye haritada çıkmadı?
Mavi yer göster. Oraya bir işaretlesen.
Allah Allah. Aa, hareket halinde bunlar. Bir tanesi burada. Böyle git abi. Bize doğru geliyor şu anda. Ben haritadayım. Devam et, devam et, devam et, devam et. Devam et, devam et. Yavaşla abi, yavaşla, yavaş. Bak şöyle döndü sola.
Gördüm.
Bir dur. İyi öldü. Kanka diğer supply yerinde duruyor.
Tamam, ben ona giderim.
Tamam, ben bunu aldım gidiyorum abi.
Aga ben bu arabayı garaja ne zaman soksam hemen zırt diye bir şey oluyor ya.
O da senin şanssızlığın. Ne kadar kötüymüş bu motor, gitmiyor ya. Bu easy oldu. Aldın mı sen supply'ı?
Aldım aldım.
Tamam.
Yani herhalde GTA 5'teki en yavaş motor mu nedir bu?
Abi çok yavaş. <clears throat> Oyundaki arabalar beni geçti lan. Birini geçmeye çalıştım, adam frene köküne kadar bastı da yani. Durdu.
Böyle easy geldiği zaman bir mutlu oluyorsun değil mi? Bir seviniyorsun falan.
Hayır, tırsıyorum. Bu kadar easy de olmaz yani. Ne var lan, ne var? Ver arabayı bana geri. Ne kadar supply oldu içeride?
Hemen söylüyorum. Supply bir diş sonra full.
Fullleyelim. Ne? Ondan sonra lastik yapma lastik. Yürü git lan.
Geliyor oğlum. Bunu var ya benim. Bunu alıp zırhlandıracağım hacı.
Of. Kanka işte bir tek bomba atması eksik. Onun dışında tanktan farksız yani o. Evet.
Ben de diyorum ne oldu araçımız? Abi. Evet geldim. Ay. Oğlum içeri bir girdim. Karşımda maskeli herif var. Buradan geçebiliyor muyum? Geçemiyorum. Lan tam bir yere saklan.
Öldüm öleceğim.
Bir yere saklan, geliyorum ben. Ablacığım topuklu ayakkabıyla koşmayın. Bileğinizi kırarsınız. Koşmayın. Nerede o? Bak adamların üstünde yelek var. Biri daha var arabanın orada. <laughs>
Arabanın orada demenle ölmem bir oldu. Geliyorum.
Ben aldım. Ben aldım arabayı.
Sen oraları temizle de ben gelin.
Temiz şu an.
Temiz mi?
Hı.
Tamam, ben de arabayı alırım gelirim işte.
Da yani abicim.
Hayır, benim merak ettiğim gerçekten bir şey var. Neden bu kadar uzakta doğuyor?
Ya Burak benim bu araba burada kaldı ama.
Valla bir tane daha olmasa onu alayım diyeceğim de.
Yani <laughs> laf vurdun gibi geldi ama neyse. Neyse hadi. Hadi.
Ha yok, geri gelirim diyorsan,
Hadi hadi hadi.
her şey yapıyorsan.
Evet tamam, tamam.
<laughs> Alacak mısın bunu?
Biraz daha dursun ya.
Bak bir daha geçti senin araban buradan. Ben teslim ettim kanka.
Oğlum sen ne?